Denizciğim, nasılsın?
Sanırım buraya gerçekten benden yardım istemeye gelmediniz.
Deniz, bak dün de söyledim. Mustafa Bey'in ofisinde gördüklerini yanlış anladın sen.
Yanlış mı anladım? Sizi öpüşürken gördüm Berna Hanım.
Deniz, bak bunun hiçbir anlamı yok. Bir anlık bir şeydi.
Nasıl ya? Bir anlamı yok ne demek? Yani aşık oldum falan deseniz anlayacağım ama siz resmen...
Deniz, yalvarırım ne olur kimseye bir şey söyleme.
Üzgünüm Berna Hanım. Bunu Mert'ten saklayamayacağım, söyleyeceğim.
Deniz söyleme, lütfen.
Kime ne söylenmeyecek Berna?
<laughs> Şimdi şöyle canım benim.
Deniz?
Deniz dernekte çalışmayı kabul ederse bir miktar para da sağlanacak. İşte <laughs> diğer adayların ve dernek çalışanların bunu bilmemesi gerekiyor. Yani ben <laughs> Deniz için yetkimi kullanacağım.
<laughs> İyi, kullan bakalım yetkini Berna'cığım.
İzninizle ben okula gidiyorum İkbal Hanım. Geç bile kaldım.
Berna'nın önerisi için bir şey demedin. Burs için işine yarayabilirdi.
Deniz, <laughs> dersten sonra bir daha görüşelim olur mu?
Bilmiyorum Berna Hanım.
Lütfen ama Deniz, bak senin için çok iyi olacak. Saat 5'te Yalı Kafe'de görüşelim olur mu?
Dersten sonra bakarız.
Yeter artık. Dayanamıyorum. Sen haklısın. Bize yazık oluyor. Sensizliğe dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Ay Ozan. Ozan çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Ozan. Ozan ne olursun yeniden sevgili olalım ne olur.
Banu, senin aşkına ihtiyacım yok. Ben hiçbir şey saklamıyorum.
Ozan zaten ben istemedim ama mecbur kaldım.
Banu, benden ne saklayacaksın? Şimdi düşünme.
Nasıl yani? Benim yoksul bir aileden geldiğimde Fuat'la sözlü olduğumu, onu pavyonun şarkıcısı, sevgilisine döndürmeye çalıştığımı bilsen de mi?
Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok.
Ozan, seni çok Yok, bu sefer ben de kırgınım Banu. Baksana, buraya kadar gelmiş beni aramadı.
Pelin, bence sen onun yanına git.
Ya Ozan, sözde her şeye baştan başlayacaktık. Ama Banu Hanım'ı ara ki bulasın.
Pelin, küs müyüz?
Küsüm tabii. Sürekli beni ihmal edip duruyorsun. Böyle arkadaşlık olmaz.
Ya Pelin yapma ne olursun.
Kuzen, benim gitmem lazım. Sonra konuşuruz seninle. Tamam mı?
Tamam güzel.
Oturabilir miyim?
Nasıl istersen.
Bir kahve alabilir miyim lütfen?
Bizim arkadaşlığımız senin kararlarına göre yürümüyor mu zaten Banu?
Öyle değil Pelin. Ya Pelin o kadar sıkıştım ki. Ailem bir yandan üstüme geliyor. Şu Arap oğlan desem bir yandan.
Kızım ben ne dedim sana? Ya sen bize gel ya ben size. Paylaşalım bunları.
Ya anlamıyorsun Pelin.
Çünkü hiçbir şey anlatmıyorsun Banu.
Belki de anlatamıyorumdur Pelin. Belki de anlattığım zaman gerçekten ölürüm.
Banu tamam. Tamam sakin ol.
Ya tamam belki hayatımla ilgili ayrıntıları sana anlatamıyorum Pelin ama asıl üzüldüğüm şey ne biliyor musun?
Ne?
Senin benim için ne ifade ettiğini anlatamamak. Pelin sen benim gerçek hayatımsın. Sen, Ozan, burası. Ben Ozan'la birlikte seni de görüyorum Pelin rüyalarımda.
Canım ya sen çok dolmuşsun.
Ozan'ı kaybettim Pelin. Ama seni de kaybedersem artık dayanamam.
Tamam Banu tamam. Hiç olur mu öyle şey?
İnanır mısınız Mehveş Hanım, bir zamanlar bu Ankara'nın yarısı benimdi. <coughs> Sonra sıkıldım, sattım malı mülkü. Aldım.
Yok artık. Ya ne güzel.
Ya ama orada da fazla dayanamadım. Yani sizin anlayacağınız şu özgür ruhumu nerelere sıkıştırayım bilemedim. Belki siz bana yardımcı olabilirsiniz.
Heh, gel Özgür.
Öyle uzak durmayın Mehveş Hanım. Yaklaşın biraz, kaynaşalım.
Ne oluyor burada?
Özgür, sevgilim.
Oho! Burada da atalar Üsküdar'ı geçmiş. Bizim yüzümüz hiç gülmeyecek mi ya?
Demek kararın kesin ha?
Evet.
İyi düşündün mü peki?
Bunu daha önce de sormuştum.
Deniz, sen dün bana bir şey söyleyecektin.
Mert, bana biraz izin verir misin? Kafamı toparlayamıyorum.
Tamam, görüşürüz sonra. Ne söyleyeceğini unutma yalnız.
Mert.
Ya sırık olan sen bilmezsin bunları. Dinle de öğren.
Gerçekten çok renkli bir kişiliksiniz.
Bir gün yine Brezilya'dayım. Bizim takım için topçu arıyorum. Karşıma kim çıktı dersiniz?
Kim?
Ya şu Don Kilot mankeni var ya, yeğenim sen bilirsin. Hani şu Victor'un Sırrı filminde oynamıştı.
Adriana Lima mı?
Hah, ağzımdan aldım. Dedi Naci buralara kadar gelmişsin. Niye aramıyorsun, niye sormuyorsun?
Atma dayı, atma.
Niye atayım yeğenim? Bunların hepsi yaşanmış gerçekler. Dur daha devamı da var. Uf, burası çok sıcak oldu ama ya.
Ay, ya bu koku ne böyle?
Dayı, madem bunaldın yukarı çık da bir duş al istersen ha, rahatlarsın.
Aa, iyi dedin yeğenim. Ben gideyim bir su döküneyim. Ama siz bir yere kaybolmayın. Daha Amerikan başkanıyla olan maceralarımı anlatacağım ben size.
Efendim Deniz?
Benim sana dün söyleyeceğim şeyler, senin bilmen gerektiğini düşündüğüm şeyler.
Evet, seni dinliyorum.
Şimdi değil. Saat 5.30'da parkın karşısındaki yalı kafede ol.
Deniz, neden şimdi değil de o zaman?
Lütfen soru sorma.
Peki Deniz. Peki.
Anladım abi. Bende de yok diyorsun yani. Peki. Canın sağ olsun. Arkadaş kimsede mi para olmaz ya? Bendeki şansa bak. Yok. Bu iş böyle olmayacak. Benim kimliğimi mutlaka almam lazım.
Hadi bakalım iç şunu. Daha iyisin değil mi?
İyiyim.
Kızım anlat bakalım her şeyi. Neler oluyor sana? Böyle gizemli, düşünceli haller filan.
Pelin'cim ne olursun ya. Ya zaten anlatacak çok bir şey yok. İnan bana yok.
Peki o zaman. Madem sen anlatmıyorsun, o zaman bendeki bombayı dinle. Zafer'le çıkıyoruz. Sevgili olayları yani.
Oha! İnanmıyorum ya.
Ya gizli gizli görüşüyoruz.
<laughs> Vay be. Sen var ya sen. Az değilsin ha.
Kızım sen ne diyorsun? Mirage'e bile gittik. Aa, az kaldı unutuyordum. Bak bana hatırlat. Çıkışta Mirage'e uğramam lazım. Zafer'le gittiğimizde küpemin tekini düşürmüşüm.
Ay Pelin delirtecek misin sen beni? Anlatsana şunun başından. Ay canım dur hemen geliyorum.
Efendim?
Fuat gitti. Hadi gel. Ne konuşacaksak konuşalım.
Sen dün anlattın mı konuştuklarımızı?
Hayır dedim ya, biraz düşünmem lazım.
Anladım.
Hadi bekliyorum.
Ben şu anda gelemem.
Nasıl ya? O kadar tehdit savurdun.
Şu anda çünkü bir arkadaşımla oturuyorum. Ve onunla burada vakit geçirmek her şeyden daha değerli. Bir iki saat ancak gelirim.
Peki. Bekliyorum. Ama benim de sana bir çift lafım olacak.
Tamam. Evet. Bay Z diyorduk.
İşte benim tanıdığım Bani budur.
Evet.
Anne, akşam olmuş. Niye uyandırmadın beni? Pestil gibi uyumuşum.
Yoruluyorum be yavrum. Kıyamadım.
Anne, sen ağladın mı?
Yok yok. Böyle bundan gözüm yoruluyor galiba da ondan.
Yalan söyleme. Ağlamışsın.
<laughs> Baban dün Şükranlar gidince çok ağır konuştu be Sunam. Ben de sabaha kadar gömlek ütüledim ağladım, gömlek ütüledim ağladım.
Kıyamam ben sana. Ya Banu mu doldurdu yine babamı? Bizim işe gıcık oluyor ya, derdi neyse.
Yok yok ondan değil. Dün daha eve girer girmez başladıydı. 3 kuruşa evi de sattın, çoluk çocuğunu da sattın dedi bana.
O da haksızlık ediyor. Hadi ölmek var dönmek yok.
Ha?
Hadi ver bakalım bana da bir şiş. Sabiş'in müşterileri iş bekler. Ver ver, elindekini de ver. Ha?
Mehveş hadi böyle yapma, gel bize gidelim.
Ya of.
Bence de Mehveş. Yani dayımı gördün. Senin sağlığın için diyorum, bence de gitmelisin.
Sen sussana ya.
Yahu bana niye kızıyorsun? Ben Mehveş'i düşündüğüm için söylüyorum.
İyi. Sağ ol Melih ama Özgürlere falan gidemem. Ya annesiyle aramı daha yeni düzelttim. Bir daha gerginlik yaşansın istemiyorum.
Melih, yeğenim.
Efendim dayıcığım.
Benim temiz donum kalmamış da seninkilerden bir tane aldım, haberin olsun.
İyi yapmışsın dayı. Ben bir daha giymem zaten onu. Sen kullan.
İyi, eyvallah.
Dayı.
Heh.
Giyindikten sonra da biraz konuşalım seninle, olur mu?
Konuşuruz yeğenim.
Onu da imzalarsan tamamdır. Tamam. Teşekkür ederim. Ya ablacığım kusura bakma. Seni de buraya kadar yordum ama biliyorsun senin imzan olmadan şirketin resmi işlemleri olmuyor. Ha, aklıma gelmişken Deniz'in burs işi için elimden geleni yapmaya hazırım.
Hala anlamıyorum Mustafa. Deniz'in Amerika'ya gitmesi seni neden bu kadar ilgilendiriyor ki?
Dedim ya ablacığım, ben seni düşünüyorum. Bu kız seni rahatsız etmiyor mu? İmkanımız varsa gönderelim gitsin.
Bak bu konuda haklısın. Deniz'i göndermek için bundan daha iyi bir fırsat olamaz.
Ben küçük bir araştırma yaptım. Referans mektubu, proje sunumu falan gibi şeyler gerekiyormuş. Onlarla sen ilgilenirsin artık.
Oo, hazırlıklısın bakıyorum. Referansa gelince, Kudret Hoca beni kırmaz. Referanslardan birini o imzalar. Diğerlerini de bir şekilde hallederiz işte.
Tamam. Ama biz elimizi çabuk tutalım. Ben elimden geleni yapmaya hazırım. Sonunda istediğin oluyor işte. Deniz yakında gidiyor.
Çok fazla kalamayacağım Berna Hanım. Aslında gelmemem gerekirdi ama...
Deniz, neden anlamıyorsun? Yanlış anladın diyorum. Lütfen geri dönüş olmayan bir şey yapma.
Yanlış falan anlamadım. Ben ne gördüğümü biliyorum.
Yani gidip her şeyi anlatacak mısın Mert'e? Ne kadar üzülecek düşünsene.
Aslında bunları Mert'e sizin söylemeniz gerekiyor.
Deniz bak.
Lütfen bölmeyin. Bugüne kadar sevdiklerim benim iyiliğim için hep benden bir şeyler saklayıp durdular. Ama ben bunu yapmayacağım. Mustafa Bey'le aranızda geçenleri Mert'e söylemek zorundasınız. Yoksa ben söylerim.
Bir şey içer misin?
Evet, dün karar vermiştin. Ne oldu da vazgeçtin?
Evet. Bir an için cihazı dinleyince hayallere daldım. Anası aramızdan çekilir. Ondan sonra da evleniriz Fuat'la dedim.
Sonra ne oldu?
Bak. Öyle değil ama işte, tamam mı? Benim kirli bir geçmişim var Banu. Fuat beni her şeye rağmen sevdi. Şimdi ondan ailesinden vazgeçmesini isteyemem.
İstersin Sedef, istemelisin. Ya seven için geçmişin ne önemi var?
Bunlar Türk filmi hikayeleri gülüm. Gerçek hayatta öyle değil işte.
Öyle mi? Tamam. Tamam o zaman ben de Fuat'a her şeyi anlatırım. Hatta gerekirse herkese her şeyi anlatırım, tamam mı?
Ha, Fuat'ı da, ailesine olan inancını da, hatta şerefini de ayaklar altına alırsın değil mi?
Aynen öyle. Hiçbir şeyden sakınmam.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden bütün belgeleri yaktım, yok ettim.
Yaktın mı? Ya Sedef ne yaptın sen? Ya o belgeler bizim tek kurtuluşumuzdu, anlamıyor musun?
Hayır canım, senin kurtuluşundu. Belki de benim felaketimdi. Göze alamadım işte.
Ya Sedef anlamıyor musun? Bu işte ortaktı. Bizim çıkarlarımız ortaktı.
Öyle değil işte canım. Ya Fuat annemin hastalığı yalandan da olsa seninle evlenemem derse?
Sedef, hani siz birbirinize aşıktınız ya? Hani Şükran aradan çıksa evlenirdiniz, ne oldu? Sen anlatmadın mı bana bunları?
Evet, öyle ama belki bazen insanın kendini kadere teslim etmesi gerekir.
Asla, asla Sedef. Ben asla kendimi kadere teslim etmem, anlıyor musun? Gerekirse o doktoru yeniden bulur konuştururum. Gerekirse o belgeleri ben yeniden bulurum. Ama asla kendi hayatımı başkalarının ellerine teslim etmem, anlıyor musun?
Pardon, bakar mısınız? Merhaba, beni hatırladınız herhalde. Dün kimliğimi bırakmıştım.
Ha evet. Ver bakalım parayı.
Ben parayı bulamadım da.
Hayda. Olmadı şimdi koçum. Biz böyle mi anlaştık?
Biliyorum, size karşı çok mahcubum. Yani borcumu bir şekilde ödemem lazım. Ne bileyim, temizlik olur, bulaşık olur.
Biz pek öyle şeyler yapmayız ama.
Yani yapabilecek bir şeyim yok. Mecburum, lütfen kabul edin.
İyi. Peki. Geç mutfağa. Önce bulaşıkları yıka. Sonra da gel genel bir temizlik yap.
Tamam, sağ ol.
Evet yeğenim, ne konuşacaktın benimle?
Dayıcım, şimdi seni diyorum bir otele yerleştirsek daha mı rahat edersin ha?
Hı. Vay, öz yeğenim beni evinden kovuyor öyle mi?
Dayıcım olur mu öyle şey, ne demek? Yani bizim evin durumu malum, gördün bayağı bir kalabalık o açıdan dedim.
Ha anladım, sen benden utanıyorsun.
Ya dayı olur mu öyle şey? Sen beni yanlış anladın gerçekten.
Yok yok, ben her şeyi doğru anladım. Köklerini unutmuşsun sen. Bu garip dayını sokağa atacaksın öyle mi?
Dayı 5 yıldızlı otelde kalacaksın. Ne sokağı ya, abartma.
Yok öyle ama ben buradaki madeni fark ettim. Çiçek gibi kızlar var burada, hiçbir yere gitmem.
Dayı var da sana ne hayrı var. Gördün işte hepsinin başı bağlı. Sana iş çıkmaz bunlardan.
Ben anlamam. Ya dayını layığıyla ağırlayacaksın ya da
Ya da ne?
bendeki kaset koleksiyonunun en nadide parçalarını Hande'ye veririm.
Ne?
<laughs>
Yok be, yapmaz. <laughs> Yapar mı? Vallahi yapar ha.
Anlamıyorsun Banu beni. Bunu yapmam için birçok nedenim var benim, tamam mı? Hem Fuat benim gibi biriyle değil, senin gibi temiz bir aile kızıyla evlenmeli. Elimdekilerle yetineceğim ben, tamam mı? O batakhaneden kurtulayım yeter.
Bak Sedef, Fuat'ın evleneceği o temiz aile kızı ben değilim, anlıyor musun? Ben değilim!
Git buradan Banu. Bu seninle son görüşmemiz. Yoksa o geldiğim cehennemin zebanileri senin canını fena yakar.
Ama beni tehdit ediyorsun yani, öyle mi?
Bir daha da karşıma çıkma benim.
Bana bak, bu iş burada bitmedi, anladın mı Sedef?
Yanılıyorsun, bitti.
Öyle mi? Bu insanın hayatta kendini kandırmasından daha fena bir şey olamaz, anlıyor musun? Şimdilik fedakarlık yapıyorum diye avutuyorsun kendini ama... Oysa sen korkaksın, anlıyor musun? Aşkının gerçek olup olmadığını anlamaya cesaret edemeyecek kadar korkaksın. Ya uf!
Affedersiniz, dün küpemi düşürmüşüm de bulundu mu acaba?
Ben bilmiyorum da efendim, temizlik yapan arkadaşa sorun.
Teşekkür ederim. Pardon. Zafer?
Deniz, böyle bir şeyi Mert'e nasıl söylerim? Beni asla affetmez.
O zaman bu iş maalesef bana düşüyor.
Yapma Deniz. Oğlumu sonsuza dek kaybederim. <sighs> Aman Allah'ım, Mert'in burada ne işi var?
Ben çağırdım. Olanları sizden öğrenmesi daha doğru.